Arkadaşlar, Ubisoft batmadı biliyorsunuz. Shadows iyi tuttu. Yani yeteri kadar satış yaptı, batmayacak kadar. Güzel bir yatırım aldılar Tencent'ten. Yatırım aldılar. Tencent satın almadı bunları. Yatırım aldılar. Dediler ki batmadık, batalım. Çok büyük bir başarı. Battle Royale oyunu yapıyorlarmış. Şaka yapmıyorum. Ayağı bildiğin yani Battle Royale oyunu yapıyormuş. 55 yıl geçtikten sonra Battle Royale oyunu yapıyorlar. Hayır, Assassin's Creed Battle Royale oyunu değil. Assassin's Creed multiplayer oyunu da yapıyorlar. Evet, o da var bayağıdır. Yani modası geçti. Extraction Shooter'a geldi. Herifler hala Battle Royale yapmaya çalışıyorlar. Hatta Apex'e benzer Hero Shooter tarzında bir şey yapacaklarmış. Ne diyeyim yani, gerçekten ne diyeyim yani, batmadık ama batmak için elimizden gelen her şeyi de yapmadık. Batacağız ulan diye açıklama yapıyorlar. Yani helal olsun. Var mısın lan, hiç kimse oynamayacak diye. Hyperscape yapmışlardı. Demişler ki o Hyperscape az da olsa oynanmıştı. Hiç oynanmamalı bizce dediler. Hiç oynanmayacak bir tane oyun yapmaya çalışıyorlar. Helal olsun. Onun dışında çok alakasız bir şekilde Division 2'ye DLC getiriyorlar. Bu bu arada bence pozitif bir şey. Çünkü Division 2 kötü bir oyun değil. Hala temelde çok iyi bir oyun. Ve yani Division olayı çok enteresan. Adamlar bir kere oyunu öldürdü. Sonra geri canlandırdı. Sonra bir daha öldürdü. Sonra dediler ki hayır abi, biz geri canlandırıyoruz oyunu dediler. Division'a Brooklyn DLC gelecek ve yani Brooklyn'de hani New York'ta geçiyor zaten Division 2. Devasa bir sağ taraf büyüyecek. Çok büyük bir şehir gelecek. Bakalım yani Division'da konusunda da çok enteresan. Division'da çünkü aslında 3 farklı oyun çıkaracaklar Division. Division 3 çıkacaktı. Division'ın Extraction Shooter'ı çıkacaktı ki yaptıkları en doğru fikirdi. Çünkü Dark Zone direkt Extraction Shooter olsa 10 üzerinden 11 fikirdi. Ama onun yerine bir de ondan sonra bir tane mobil oyun yapacaklardı. Hepsini iptal ettiler. Division 2'ye devam ediyorlar şu anda. Onu da Brooklyn DLC'si ile gelecekmiş. Nisan ayında da tanıtacaklarmış, Nisan sonuna doğru. Çok iyi. Dark Zone müthiş fikir abi. Ya Dark Zone diyorum ya, Dark Zone'un gameplay'i Extraction Shooter'ların olması gereken gameplay'di aslında. Sadece onun etrafında kurulmamıştı oyun. Hani bir şekilde Dark Zone'u Extraction Shooter'a çevirebilirlerse bu herifler inanılmaz tutar ya. İnanılmaz tutar yani. Ama bakalım ne yapacaklar bilmiyorum. Ubisoft biliyorsunuz hani batma challenge'ı seven bir ekip. İnşallah batmazlar yani diyeyim. Ama seviyorlar. Neyse, şeye bakalım. Fantastic Four'a. Abi ben Fantastic Four'un güzel olmasını çok istiyorum.
Wow, folks, we all know the story.
Olur mu bilmiyorum da.
Four brave astronauts head off into space and come back forever changed.
This car?
Fragman güzel.
Our city, our planet owe a debt to these intrepid souls.
Ben de fragmanı beğendim de yine de emin olamıyorsun.
And while we can never repay them, we can certainly celebrate them.
Fragmandan anlamıyorsun. Neden geçmişte geçiyor? Fantastic Four geçmişten şey yapıyor. Konuşacağız onları. Fantastic Four'u konuşacağız.
Please welcome the Fantastic Four.
Bu cast çok güzel bu arada. Nasıl bu cast'la zor?
Herbie, how's that sauce looking?
Cast çok güzel be abi.
Okay.
Bir şeyden emin değilim.
That is fantastic.
You're late.
Quinn'den emin değilim. Yani Quinn'in aktörlüğü çok güzel de yani bu adam Mr.
What do you mean? What do you mean, what do I mean? You're late for dinner.
Flame olabilir mi? Yani Flame olabilir mi? Ondan emin olamıyorum. Çünkü bu herif hani Playboy, pezevenk gibi böyle hani böyle umursamaz bir herif aslında ya. Böyle şey yapıyorum. Bu adam öyle bir adam değil. Ama çok da iyi oyuncu. O yüzden belli de olmaz.
Yes, we are.
You late?
I just said that.
Hani yeterince yavşak değil.
Are you pregnant?
Aynen öyle.
What? You're gonna be the best mom in the world. And you are gonna be the best dad. Just kidding. You are out of your depth. We
Onu karıştırma. Aynen. Doom'un karısını ellediği için ondan sonra Doom bütün orayı karıştırma. Kötü şeyler oluyor çizgi romanda.
are gonna be the best uncles ever.
We can do this. Nothing's going to change.
Bu arada direkt hamile başlatmaları da enteresan. Yani doğru seçenek de.
Are you the protectors of this world?
Geliyor. Şallabal geliyor.
Yes, we are.
Your planet is now marked for death.
Bu bence MCU içinde değil. Konuşacağız onu.
It's my fault. I stretched the bounds of space. And they hurt.
Are we safe?
I don't know.
Surfer'ı konuşacağız. Surfer konusunda bilmiyorsunuz. Bilmeden yorum yapmayalım. Konuşacağız.
I'm not giving up. We will face this together. We will fight it together. As a family.
Galactus geliyor. Evet. Direkt Galactus'la başlıyorlar.
Has to be us.
CGI bu arada güzel gözüküyor. Yani uzun zamandır ilk defa Marvel filminde CGI'nin güzel gözüktüğünü düşünüyorum.
We will protect you.
Ya trailerlar da çok çok kötü oluyordu. Doom gelir bu arada bunun sonunda bence. Şimdi bir konuşalım. Bir, direkt uçacaklar. Şeyi konuşalım. Arkadaşlar, Silver Surfer, sizin düşündüğünüz Silver Surfer'la bu Silver Surfer farklı Silver Surfer'lar. İki farklı Silver Surfer var. Sizin düşündüğünüz farklı, bu karakter farklı. Bu karakterin ismi Şallabal. Dalga geçmiyorum. Şalla çizgi bal karakterin ismi. Bu karakter 68 yılında yazıldı. Hani yeni bir şey değil. Yeni bir çizgi roman karakteri değil ve Stan Lee yazdı. Öyle diyeyim. Evet. Öyle random birisi değil. Aynı zamanda hikayede de yeri var. Spesifik olarak da bu karakteri seçmişler. Çünkü göreceksiniz. Yani filmde göreceksiniz. Spoiler da çakmayayım diye. Hani bundan sonra spoiler da çakacağım çünkü. Yani bilmeden direkt bunda mı kordon yaptılar falan diye uçak kaldırmayın.
Karakterin hikayede önemi var. Farklı şeyler. Öbür karakter de var bu arada. Diğer Silver Surfer da var. Diğer Silver Surfer da var. O da gelecektir büyük ihtimalle. Sondaki inşallah Galactus değil bu arada. Ben de evet onu şey yaptım. Sonda inşallah şehirde yürüyen Galactus değil. Çünkü gel cebime gir yani. O kadar küçük Galactus mu olur abi? Kadın olması mesele değil. 10 yıl sonra 10 yıl sonra benzer olmayan bir karakter yok mu bu evrende? Yok. Çünkü Galactus'un zaten Messenger'ları Silver Surfer abi. Yani Galactus'un yanına şey mi, Rocket Raccoon'u mu versinler? Adamların görevi o. Herif Silver Surfer'ları şey için kullanıyor. Galactus'u kullanmaları lazım bu arada. Çünkü Galactus'u başka bir yerde kullanamazlar. Onu da söyleyeyim. Yani Galactus burada yani ben Galactus'un burada kurulmasına karşı çıkmıyorum. Çünkü Galactus MCU'ya uymuyor bence. Hani bence MCU'ya uymuyor Galactus bu arada. Onu söyleyeyim. Yani çok hani mistik bir karakter. Yani şu kurulan MCU'ya uymuyor. Galactus gezegen yiyor. Selamünaleyküm, ben seni çok sevdim, çok acıktım diyor. Diye pipetle çekiyor bütün gezegeni. Yani büyük ihtimalle benim tahminim, hani tahmin sıkıyorum bu arada, spoiler falan değil bu. Benim tahminim bu Galactus, bu evren MCU evreni değil. Zaten geçmişte hem de MCU'nun kendi evreni değil. Çok büyük ihtimalle zaten Secret Wars'a falan hazırlanıyoruz. Bu evren multiverse yok olacak. Galactus'lar şey yapacak. Fantastic Four da bu evrenden kaçacak. Filmin sonunda büyük ihtimalle. Evren zaten yok oluyor deyip büyük ihtimalle Richard Reeds bir portal falan açıp multiverse'te asıl evrene gelecek. Bizim evrene gelecek diye ben götümden sıkıyorum. Çünkü ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bitmeyecek bu arada çünkü yok, resetlemeyecekler. Asıl evrene geçirmeleri lazım. Hani bir günümüze geçmeleri lazım Fantastic Four'un. İki, Secret Wars'u kuracaklarsa da Multiverse'ü de kapatmaya başlamaları lazım. Evrendeki farklı bir kötü işleyebilirlerdi. Abi Fantastic Four Galactus'tur. Niye başka bir kötü işlesinler ki? Fantastic Four'un iki tane main asıl düşmanı vardır. Main'i Doktor Doom'dur. Her zaman Doktor Doom'dur. Doktor Doom'u da burada harcamazsın. Çünkü salak olmazsın. İki, Galactus'tur. Bu ikisinden birisini kullanmak zorundasın tanıtımda. Yani Galactus'u da zaten başka bir yerde kullanmayacağın için. Sonda gördüğümüz inşallah bu arada Galactus değildir. O kadar küçük Galactus'u da görmek istemiyorum. Yani küçül cebime gir istersen. Öyle yani Galactus dediğim bu arada o kadar büyük bir canavar ki, böyle büyük bir yapı ki. Herif sadece kafasını çıkardığında dünyanın hep bütün hepsi gölge oluyor. Normalden çizgi romanda. Hani gezegeni pipetle çekiyor gerçekten. Aynı evrende değil. Belki ya işte abi boyutunu değiştirebiliyor da bilmiyorum ya. Yani. Doğru doğru, kendi boyutunu değiştirebiliyor da. Ben küçük olmasını istemem abi. Yani şey gibi, Godzilla gibi New York'ta dolaşmasını Galactus'un açıkçası istemem ya. Yani çok kötü bir sahne benim için. Anladın mı? Hani Godzilla mısın abi? Yapma yani, burada pipet çekip bütün evreni çekecek, dünyayı çekecek adam New York'ta sadece ezerek adam yürüyor. Benim için kötü bir karar ama bakalım film nasıl olacak ya. Ben iyi olsun çok istiyorum. Çünkü Fantastic Four'un hikayelerini çok seviyorum. Aslında bizim sevdiğimiz bütün MCU'daki hikayelerin hepsi aslında Fantastic Four'un hikayesi özünde. Hepsinde Fantastic Four ana karakter. Ama tabii ki de hakları Fox'lu olduğu için bunları koyamamışlardı. Ama ya Fantastic Four'un da sıkıntısı şu, çok cheesy. Yani çok eski. Modernleştiremiyorlar. Çok böyle şey geliyor. Yani böyle oturmuyor abi. Cool değil. Ne kadar güzel çizmiş ya biri.
Hakları niye Fox'a verdiler? Batıyorlardı. Batıyorlardı o yüzden. X-Men geliyor zaten. X-Men'i çok büyük ihtimalle işte şeyde getirecekler. Neydi o? Yeni şey Doomsday'de getirecekler. Ben yani X-Men'de de şey olacağını düşünüyorum. Doomsday'de de. Doomsday'de Secret Wars gibi bütün evrenleri toplayacaklar. Bütün evrenlerden insanları çekecekler. Eski X-Men cast'i ölecek. Yeni X-Men cast'i gelecek. Hepsi Secret Wars evrenine ışınlanacak gibi düşünüyorum. Evet, Arena Fight olayı olacak. Annihilus'u kullanabilirlerdi. Abi Annihilus dediğin karakteri kim biliyor ya? Yapma yani. Annihilus dediğin ne abi ya? Yani Galactus varken oğlum film satsın istiyoruz. Yok, Kang's Dynasty'yi çöpe attılar. Adam hapse git gel yapınca, bir şey yapınca panik yaptılar. Onu iptal ettiler hepsini. Bir de tutmadı. Yani şeyden sonra, Endgame'den sonra tutan şey yok. İçeriği yok. Annihilus'u bulmak için Google'a gittin abi. Hani Google'a gidip araştırdığın karakter üzerinden bunu niye yapmadılar deme. O yüzden yapmadılar. Hani Fantastic Four'un iki tane karakteri vardır. Asıl kötüsü vardır. Ya Kang fikri çok güzeldi de sıkıntı Kang'e karşı gelecek adam yoktu. Hani kötü karakter, hani fikir güzel olsa bile hani hero'larla da şey yapman gerekiyor. Bağ kurman gerekiyor. Ultron'u tekrar geri getireceklermiş. Getirmesinler. Ultron'u harcadılar. İnanılmaz harcadılar Ultron'u. Ultron What If'te ne kadar güzel olduğunu gördük. Getirmesinler abi. Yani o kadar harcadıktan sonra geri getirilmez o. O dönmez. Ultron çok iyi bir karakterdi işte ama Ultron'da da işte sıkıntı şu. Ultron aslında Fantastic Four yapıyor. Richard Reeves yapan, Richard Reeves'in ürettiği bir ürün aslında. Yapamadılar, sıçtılar yani. Hiç yapamadılar. What If'ler çok güzel. Son sezonu o kadar beğenmemiştim What If'in ama ilk sezonu çok çok iyi. İkinci sezonu yine güzel. Üçüncü sezonu ortalama. Hani bitmek yani ya üçüncü sezon muydu What If? Üç sezonu değil mi? Doğru hatırlıyorum. İlk sezon çok iyi. Hank Pym üretiyor. Doğru. Richard Reeves üretmiyor. Doğru. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Evet. 3 sezon vardı ya. İlki iyi. İkincisi, ilki çok iyi. İkincisi kötü değil ama çok da iyi değil. 3 çok kötüydü. Ben yani 3'te beğendiğim bir bölümü hatırlamıyorum açıkçası. Gerçekten hatırlamıyorum ben. Marvel Multiverse içinde sürekli cast değiştiren Richard Reeves'i biz zaten görmedik mi? Yok, o zaten esprisindeydi. Asıl cast değildi. O esprisindeydi. Bakalım ya, ben yeni sezon nasıl olacak? Yani yeni Marvel eskisi gibi olmaz bence. Yani Endgame'de onları kendileri bitirdiler. Potansiyelleri var. Yani onu da söyleyeyim. Yani şey çok potansiyelleri var. Fantastic Four ve yeni X-Men'de yine aynı şeyi yaşayabilirler. Çünkü müthiş bir ekip. İkisi de yani X-Men'de çok iyi hikayeler var. House of M'i yaptıklarını düşünemiyorum. House of M'i yapsalar bütün salonu kapatır, tek başıma izlerim. En sevdiğim çizgi romanlardan birisidir. En iyi yazılmış çizgi romanlardan birisidir. Müthiş bir çizgi romandır. Yapmazlar ama. Ama yapmazlar. Keşke yapsalar. House of M, spoiler vermeyeyim, okuyun. Çok güzel. Okuyun.
Müthiş bir çizgi roman. Fantastic Four için 3 ayrı film gerekir. Abi Fantastic Four'a 10 tane film çekersin. House of M'i çekmek biraz çok zor. Çünkü House of M'i tek bir filmde çekemezsin. Hani 3 filme falan bölmen gerekiyor. MCU'nun filmlerin hepsinin plotline'ları çizgi romanda mı yoksa orijinal iş oluyor mu? Hepsi orijinal iş aslında. Hepsi orijinal iş aslında. Ama temeli çizgi romandan geliyor. Hani temel kısım çizgi, yani tema, yani belli bir yapılar çizgi romandan geliyor ama kendi bir hani haklarına sahip olmadıkları adamların dışından dolaşıyorlardı. Bir de şeyleri dolaşıyorlar. Mesela Endgame'de olanları önceden biliyor muydum? Bazısını biliyordum yani. Şu hareketi biliyordum. Ya ben yapacaklarını düşünmüyordum. Bunu ne söylüyorum? Hep söyledim. Ben o snap olayını yaptıklarına çok şaşırdım. İnanılmaz şaşırdım mesela. Ya tabii ki de belli yani temel şeyleri biliyorsun ama çok değişiyor. Yani değişsin de zaten çizgi romanın aynısını yapmalarını istemem açıkçası. Çünkü yani iki farklı medya.